But I think we need everyone to win that game, and I hope he will be back, and he's back, so I'm happy.
Buna ne evet diyebilirim ne de hayır diyebilirim. Elbette ki bizi etkilemiş de olabilir, bilemem. Ancak yediğimiz duran toplardan yediğimiz iki gol oldu. Bu sadece bir oyuncunun olup olmamasıyla ilgili bir şey değil. Tabii herkese de ihtiyacımız var bir karşılaşmayı kazanmak istiyorsak. Tabii geri geldiği için de çok çok mutluyum. Umarım yarın bizimle birlikte takım halinde güzel bir performans gösterir, istediğimizi alırız diye ümit ediyorum. Açıkçası çok iyi bir soru. Dürüst olmam gerekirse 10 numara pozisyonunda daha öncesinde çok fazla bir tecrübem yok. Sadece top bizdeyken daha çok 10 numara oynamayı, topa sahipken daha fazla 10 numara pozisyonunda oynamayı tercih ediyorum. Ama net cevap verecek olursam iki pozisyonda da oynayabiliyorum. Elbette bu seviyede olmak bizim için çok büyük bir zevk. Kendi evimizde oynayacağımız bir karşılaşma sonuç olarak çok da büyük bir karşılaşma olacak yarınki karşılaşma. Tabii kulübümüz için, biz futbolcular için, hocamız için, kulüp için, şehir için inanılmaz bir başarı olduğunu söyleyebilirim. Herkes için açıkçası bu maç çok çok kıymetli, çok çok değerli. Ve elbette bu geçen sene elde ettiğimiz başarıların sonucunda gelmiş olduğumuz konum sonucu itibariyle ve kesinlikle yarın da istediğimiz sonucu, başarılı bir sonucu alıp bu başarıyı sürdürebileceğimize inancım, güvencem tam.